We'll wait in patience while you clear that obstacle away.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Madagaskar'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Şimdi bu bölümde adamları galiba tokatlayacağız. Bir şeyler yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi bununla vuruyorduk. Bu hangisi kayıyordu? Tuş kayıyordu ama şu tuş muydu? Tamam. Tamam. Şimdi bunu indirelim. Kay. Ha tamam. Tamam, şu an çözdüm. Kay al. Olta da aldık. Her şeyi alıyoruz ha. Balık tutacağız herhalde. Ya Afrika'da balık mı tutacağız? Oltayı niye aldık ki? Tamam, sonra şunu da alalım. Bu neymiş? He, araba için herhalde. Abicim. İyi uykular ya. Yarın uyandırırız seni. Ya da hiç uyandırmayız. Evet, bir tane de şey, ne deniyordu ona? Evet. Şey maskesi de aldık.
Nice work, Frank.
Kaynakçı maskesi miydi? Neydi o?
Keep it up, you won't let me down. See how that works?
Kaynak yapacak herhalde penguenler. Ha, iyi iş çıkardım. Öyle bir şey dedi herhalde. Heh.
Blast it, more guards. And they've spotted us. We need to eliminate them.
Adama bak. Orada diyor. Oha, şekerleri yedirdiler. Ne olacak şimdi? Ebesini körü taramalı tüfeğe mi çevirdi hayvanı? Rico taramalı tüfek oldu herhalde.
Look at him scatter.
Aa, taramalı tüfek çok iyi lan. Taramalı tüfek. Tararım herkese he. Uzak durun benden. Tararım herkese he.
Pelted by candy, now does it?
Adamlara bakın nasıl bağırıyorlar. Baya iyi bu şekerler.
That'll show 'em.
Adamlar bağıra bağıra kaçıyor o kadar. Ya küçücük şeker ne kadar acı verebilir ki, onu anlamadım yani. Çok mu sert şeker? Şekerden ne olacak? Aç ağzını ye bari abicim.
Guard.
O kadar da korkulmaz yani. Heh, bağıra bağıra kaçıyor. Hayatı da şeker mi görmedi ya? Aa, şeker canımı yaktı ya.
You earned your stripes. Let's follow this road back to the wildlife center.
Aa, şeker ağzım burnumu dağıttı.
Yes, sir.
Kaçayım hemen diye. Şeker nasıl zarar verdiyse artık. Tamam. Şimdi ne olacak?
Rico, you think you could scare up a set of wire cutters? I got a gut feeling that K9's gonna cause us some problems.
Ya. Evet.
Eureka! A genuine treasure trove of parts.
Aha, kutularda bir şey var.
Buddy, expect you to come back with the goods.
Takkudu tukkudu yapıyor.
That dog sure is an onion in the ointment.
Tamam. O köpek derken o köpek nereden çıktı?
You know what I mean?
Steal more stuff.
Bir köpek yoktu ya. Ben köpeğe de döverim. Getirin şu köpeği. İlla dövme köpeğe. Öyle olsun abicim. Ama bak. Aha. Bu neymiş? Ha, bisikleti şeyi, direksiyonu. Ya ne diyorsun sen be? Sus be. Allah yarabbim. Allah. <coughs> Tamam, bundan da kurtulduk. Kertenkeleden de kurtulduk. Bu arada başka bir şey var mı? Oo, parkur da yapıyoruz da burayı ta yapmayacağız herhalde. Şu adamı halledelim. Aptal adam. Aa, yine mi kertenkele? Açıyor o şeyleri de yanlarında tavus kuşu gibi dikiyor böyle. Öyle saldıracak. Tamam, futbol topu da alalım. Ne yapacağız artık bilmiyorum. Maç mı oynayacağız? Ne yapacağız futbol topuyla ya? Adamın kafasına mı atacağız? Burada da bir şey var. Bu da açamıyorum. Aha, şurada da bir şey var. Ha, bir tane de tuba çıktı. Tuba neydi ya? Şey işte. Boraza gibi. Ne deniyordu ona ya? Her neyse, Dubai'di galiba, hatırlamıyorum da. Böyle bir çalacağız onu da herhalde. Hayır düşme, tamam. Ben adamın kafasına uçacağım. Hop. Hop. Oğlum ufacık penguenden dayak yiyorsunuz ya. Ne kadar aptalsınız. Aferin çavuş, hallettik. Aha, ip. Bak ipi anlarım abicim. İple bir şeyi bağlarız belki ama ben futbol topu da anlamadım yani. Dubai'yi ne yapacağız bir de? Heh. Bak bu da tokmak da iyi aslında. Tokmak da kullanır da diğerkini hiç anlamadım ama. Tamam, şimdi bakalım başka bir şey. Orada bir şey mi gördüm ben? Ha, paraymış ya. Para önemli değil o kadar. Nerede açacağım ben o kutuyu? Şu kutu sallanıyor sanki. Yok, o sallanmıyor. Oo, arkadaki mi sallanıyor? Ya ben kutu açmadan mı geldim? Ya ben onu nasıl unuttum ki, onu anlamadım. Hangi kutu sallanıyor? Ha, tepedekiler. Oha, burada bir de kutu var. Ha, bisiklet kordası. Tamam, bisiklet kordasını da aldık. Artık düt düt öttürürüz. Onlar aslında weak diye ötüyordu galiba ama neredeyse. Ben oraya nasıl çıkacağım? Oraya çıkmanın bir yolu olmalı. Hadi. Çavuş nereden çıkıyoruz ya? Hiç bilmiyorum ya. Şimdi oradan gidemiyorsak şuradan deneyeyim. Şuradan çıkalım. Şuraya atlayabiliyor mu? Aa, görünmez duvar gibi bir şey. Harbi ciddi misin sen? Ya ayakkabıyı ne yapacağız Allah aşkına? Tenis ayakkabısı bir de harika ya. Tenis ayakkabısıyla tenis mi oynayacağız? Ne yapacağız?
O ses de bak her yerden takkudu tukkudu sesler geliyor. Bıktım artık ya. Diğer ses nereden geliyor? Şu kutu değil mi? Ya bunu ne yapacağız? Nineye mi vereceğiz bu dişi artık? O nineye verelim bari bu dişi de. Kurmalı diş aldık ya. Aha orada bekliyorlar bizi. Ama hepsini toplamamışım, dur. Şuradaki de alalım. Burada da bir şey var. Ha, tenis oynayacağız arkadaşlar. Raket de aldık. Böyle tenis oynarız artık. Dalga geçiyorlar herhalde. Sonra bisiklet tekerle. Bak bunu da anladım hadi de. Diğerleri ne alaka onu anlamadım.
Place is a little strange.
Bisiklet yapacağız herhalde.
Wake me when it gets strange.
Değişik değişik şeyler de aldık. Tenis oynayacağız herhalde bisiklete binip. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Bu neydi? Kowalski'ydi bu galiba. Bu da Rico. Çavuş nerede? Çavuş. Nereye gitti bu ya? Burada. Aa, bir yere gidiyoruz yine. Gizli ajanlık yapacağız herhalde.
We all had a good laugh when Rico swallowed that can opener.
Binanın çatısından sızacağız herhalde.
But now it looks like it might come in handy. Rico?
Abicim hiç güzel değil ya.
Would you look at all the great stuff in here?
Oo, geldiğimiz Martin'in kafasına benziyor.
Well, maybe it's not that great, but we could probably use it for the plane.
Evet.
Let's get to work, boys.
Evet.
Get those trucks loaded up. I'll be out in a few minutes. Give or take a few minutes.
Tamam hadi ya, kış kış git buradan.
Oh, no. We might need to abort this mission. If that guy comes out here, he'll blow our cover.
Tamam adam.
Skipper, I can use my fishing training here too.
Give it a shot, Private. We're all counting on you. I hope you can feel the pressure.
Ya biz yine bu toplayacak.
Now I do.
Adamı yem olarak kullanacaklar herhalde. Abicim yeter artık ya. Asker de ne askermiş. Tamam hemen toplayalım gidelim buradan.
Use the standard lure pistol to aim.
Hiç burada durmaya niyetim yok.
Press the jump button to cast a lure, and release the jump button to reel it in.
Tamam aldım.
We got a lot of stuff out here, Private.
Tamam saat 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 nerede? Saat duvarda olur.
Only hook when I tell you to hook, though.
Duvar nerede? Saat nerede? Aha buldum.
Well done.
Çekiç.
Excellente.
Çekici nereden bulacağım ya? Aha çekiç. Çekelim içine. Evet çok kötü espri.
Nice job, Private.
Evet.
Thanks to you, these quadrupedestrians may see New York again.
Ha, bir köpeğimiz eksikti. Gel küçük.
Find a way to distract that mangy mongrel.
Köpeği çekemiyoruz. Yandık. Bırak lan. Aa bu eyvah, köpeği atmayacağız o zaman.
Find a way to distract that mangy mongrel.
Şunu alalım. Aldım. Başka ne varmış? Yastık. Yastığı ne yapacağız? Ha, diğer yastığı da yatak kuracağız.
Nice work.
Adam bir gelecek evinde eşya yok.
Now you're getting there.
Ama kötü adam benziyordu ya. Bir şey olmaz herhalde. Sen de kudurma köpek gibi.
Job well done, Private.
Fırın mı? Ne o? Bir şey alacağız ama anlamadım.
Might want to open up some of those cabinets.
Tamam, köpeğin mama kasesini alacakmışız. Köpek aç kaldı artık. Aha, telsiz alacakmışız. Ben de diyorum neyi alacağız? Evet, bize telsiz lazım olur aslında da. Orada şişe var mıydı? Yok. Buzdolabında mı acaba?
Check those cabinets according to my calculations.
Aha, buzdolabı da açılıyor. Aha, buzdolabında.
Looks like steak. That one might come in handy.
Köpek gelme bak, ağzın yanar ha. Yere acı döktüm. Dolapları karıştıracağız bir de. Oha abicim. Hangi dolapta kim bilir? Hangi dolapta?
Dog biscuits, eh?
Ya onda ya bunda ya şunda onda. Hangisinde? Ya onda adı. Hayır!
Quiet, you mutt.
Bırak hayvan ol hayvan. Nalet hayvan. Bırak lan oltayı. Tamam, ben bu köpeğin dikkatini dağıtayım. Diyeceğim de bir dakika, neyle dağıtırım ben bunun dikkatini? Şuradaki şeylerden indireyim. İndiremiyor mu onlardan? Hadi be, insin aşağı. Yok, inmiyor. Hani bakayım. Burada da yok. Aha, buldum. Al çabuk. Tamam, peynir sosunu da aldık.
Hey, did you make this mess?
Eyvah. Adam geldi, köpek oturdu bakın.
Hey, don't give me that look. You're in the doghouse for this one, pal.
Adam evdeymiş bu arada.
I'll have to clean this up later.
Abicim senin gözünde bir sıkıntı yok değil mi?
Aren't you guys done yet?
Adam tepeye bakmadı ki.
Gotta do something about that turncoat dog.
Köpeği tuzağa düşüreceğiz.
Those fleas alone will take us out.
Neyle düşüreceğiz? Kesin et lazımdır. Şurada et görmüştüm.
That dog is the enemy. I can hear the betrayal in its bark.
Neyle düşüreceğiz onu anlamadım. Bak şu tuvalet kağıdı parlıyor, bir şey yapacağız kesin, tamam. Aha! <laughs>
That'll keep him quiet.
Aa, köpekten kurtulduk. Oh, iyi bari köpek möpek gelmeyecek başımıza. Neymiş bu? Umbrella stand. Yani şemsiye yeriymiş. Aa, abicim tamam, battaniye anladım. Adamın iç çamaşırını ne yapacağız Allah aşkına ya?
Job well.
Adamın iç çamaşırını almadığımız kalmıştı. Onu da aldık. Adamı donuna kadar soyduk artık. Tamam. Şunu da al. Aha, burada anahtar. Bu çekmecede vardır herhalde.
Nice work.
Çünkü diğer yerlerde görmedim de. Anahtar nerede ki? Açabiliyoruz bu kapıyı? Yok. Bir dakika, halının altı var mı? Yok. Tamam, iyi bari. Fırında ne olabilir? Et. Aha, şurada da ulan yatağın altına çekmece koymuşlar.
Good job, buddy. Thanks to you, these quadrupeds Nice job, Private.
Tamam.
Keep this up and you'll get that promotion I've been hanging over your head for years.
İyi iş asker diyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Paytak paytak gidin bakalım. Eyvah, adamlar var bir sürü. Ne yapacağız?
Pay dirt. We just need to get rid of the guards first. And here's how we're gonna do it.
Evet.
See that croc, Private?
Ha.
Find a way to let him out of his pen and watch the hilarity ensue.
Ha.
Just don't fall down. That would be bad.
Tamam anladım.
Aye, aye, Skipper.
Tamam, şimdi başlayalım.
I think you might be onto something there, Private.
Al şunu. F ile alıyoruz.
Just throw some of those rocks onto the counter.
Bu arada ben bunu adamın kafasına atsam adamı bayıltır mıyım?
This should let him change his gait right up.
Atamadım. Hakkım rahmetime kavuştum. Tamam, öldüm. Tekrar atıyorum. Hadi asker. Alt tarafı ufacık bir kaya ya. Gözler şişti ama. Yok, adamı atamıyoruz. Bu arada yere atarsam olmaz kesin herhalde. Bir dakika, merak ettim. Siz de belki merak etmişsinizdir. Elimde hiç kaya kalmazsa ne oluyor? Hiçbirini oraya atmazsam. Kaybediyor bu. Harbi kaybediyormuşum. Tamam, bu sefer atalım düzgünce. Timsah'a da bir tane atsak ne olur? Timsah gel küçük küçük. Oha, kayayı yedi. Bence timsah hiç kaya atmak iyi. Timsah kaya atmak hiç iyi bir fikir değilmiş. O yüzden timsah bir daha kaya atacağım. Al timsah. Eyvah, timsah atamadım ama. Her neyse. Tamam. Hop. Atalım bunu da. Bitti. Bir daha atmayalım ya. Timsah kafamıza Nare. Harika ya. Timsah sürüyoruz. Bu ne? Timsahı nasıl eğitirsin mi?
How'd you get out the...
Aa, adamlar korkuyor. Aa, geçemiyorum ya. Aa! <laughs> Adamlara bakın nasıl bağırıyorlar. Bir daha her yer diş oldu be. Nine attı kesin o dişler, değil mi? Abicim korkma be ya. Bir ısırıkta biter ya. Ha. Tamam. Hediye dükkanını temizle diyor. Su sabun yok elimizde. O yüzden timsah nasıl temizler bilmiyorum artık. Alarak eşyaları temizleriz artık. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Mamut dişi falan var be. Antika mı bunlar? Bayağı eski şeyler var, aletler, eşyalar var.
Nice job, Private. Thanks to you, quadrupedestrians may see New York again.
Evet, bunları da aldık. Gayet iyi.
Penguin Gateway. Aha, yeni bir yere geldik. Burası neresi?
We've been paid, boys.
Evet.
Those trucks are loaded with supplies. All we have to do is steal them and then blow this popsicle stand.
Oo, of. Arabayı kaçıracağız değil mi? Bunlar öyle yapıyordu çünkü. Araba falan kaçırıyorlardı filmde. Ha. Büyük şeyi alt et. Büyük koruyucuyu. Adamın bıyıklara bak be, hiç beğenmedim. Kay. Sen kim beni elde tutmak? Elle tutulmaz bir şeyim ben. Elle tutulur bir şey miyim ben? O büyük şeyi nasıl alt edeceğiz? Adam...
Mine now.
Ya abicim koltuk altı leş gibi ya. İnsan bir temizler orayı ya. Tamam. Hadi ya, Skipper düşme. Ay Skipper demişim, şey bu ya. Neydi? Çavuş. Ay çavuş ne ya? Asker private yani. Of, kafa iyice karıştı benim, gitti şu an. Gece yarısı oyun oynarsa böyle olur, evet. Tamam. Ben şu an nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Aç kapıyı komşu, ben geldim. Abicim kayıyorsunuz orada, bir düşeceğiniz aşağı kayacağınız oradan. Evet, arabalar yola çıkıyor. O gitti arabalar ya. Bu arada birini penguenler mi alacak acaba? Aa, alamadı.
We're too late, Skipper.
Kowalski, give me the damage report on this vehicle.
I'd say she'll drive just fine. After I mount these wheels, we'll be ready to rock and roll.
Evet.
Excellente. Now let's get this show on the road.
Tekerlek lazımmış galiba. Ayarlayacakmış o.
Uh-oh. That lob soda cans at the guards.
Uh-oh dedi. Galiba bu güvenliklerle uğraşacağız. Soda mı? Soda derken adamın kafasında mentoslu kola mı fırlatıyoruz?
You can't get too far down the road without tires.
Ne yapıyoruz?
Protect them at all costs.
Allah abicim bunlar şey neyli? O ne?
Pay for this.
Ben ne yaptım yanlışlıkla? Bu arada etraftaki eşyaları vurmak işe yarıyor mu? Bu var ya, bu adam eşyaları alıyorlar.
Jump the Jeep! Stop him, boy!
Hoş! Bak taramalı tüfek gibi tararım hepinizi ha.
You're in trouble, let me tell you.
Mine now.
Uzak durun burada.
That's the way to recycle.
Hoş! Taramalı tüfek gibi tararım bak, uzak durun. Bak kafada gelir bak. Önünde görüyorsun yani, bilerek üstüne yürüyor. Abicim şapka takmışsın, şapka hiçbir işe yaramaz.
And in less than 10 seconds flat.
Birinci şey bitti.
Flat meaning not the tire.
Evet.
Excellent. 3 more to go.
Birinci aşamayı bitirmişiz.
These hostiles aren't going down with just one shot.
Kaç aşama var? 4 teker olduğuna göre 4 aşama vardır.
We need to keep blasting.
Evet. Şimdi kocaman güven adam var. Lan bunu nasıl Adam da şey gibi vardı lan. Harbi garipmiş.
Mine now.
Ben taramalı tüfek gibi tararım bunları. Hop.
I'll get you ducks.
Tamam.
Mine now.
Sen de git. Bak her yerden geliyorlar. Nerede bu? Aha şurada.
Too slow, Private. The guy's gone AWOL.
Bu arada o soda şişeleri baya renkli. Tamam da bunlar götürdü ya. Tamam. Şu kenardaki. Bu ne yapıyor arabaya? Bak bak. Şuna bakın. Şuna bakın. Görüyor musun? Arabaya ne yapıyorsun böyle? Arabayı kıracaksın. Nasıl tamir o ya?
Just a time. They're not cheap.
Arabaya tokat atarak mı tamir ediyor?
Protect them at all costs.
Now. I'll get you ducks.
Garip yani. Tamam bunu da bitir. Hop sen de git. Hadi sonuncu. Hadi bitti sayılır.
That's not a way to recycle.
Ve bitti.
Second tire secure.
Evet, ikinci dalgaya gelmişiz.
Calculation. I'd say we're halfway up there, boys.
Evet.
That's half good and half bad.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz.
Sweet land of liberty. It's that dog.
Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın.
And he's after Kowalski.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.